Şöyle. Bu tarafı alayım bir tane daha. Ondan sonra tekrardan şey yapalım, olur mu? Şöyle bakalım, haline yakın oldu. Az önce biraz ışı ışı yapmıştım. Şunu geçiyorum, bir de şuna bakalım. Şöyle abi seninki de. Seninki biraz daha rengi çalmış bak ama. Şöyle yapayım biraz daha. Son zamanlarda özellikle yurt dışında popüler olan, zaman zaman da işte ülkemize gelip popülerleşmeye başlayan iris fotoğrafçılığını Sivas'ta yapmaya başladık. Nedir bu iris fotoğrafçılığı derseniz, iris işte insanın göz bebeği üzerindeki iris retinasının fotoğrafının çekilmesi anlamına geliyor. Bunları çekerken işte genellikle hediyelik tarzı ürünler gerçekleştiriyoruz, yapıyoruz. Vatandaşlarımıza da bu hediyelik tarzı ürünleri sunmaya gayret ediyoruz. Çekimi zor ama sonuç olarak baktığınız zaman oldukça keyifli bir fotoğrafçılık dalı diyebiliriz. Bunun haricinde de işte şöyle söyleyebilirim, yani yurt dışında bu zaten popülerdi. Özellikle Almanya, Fransa gibi ülkelerde ciddi anlamda bir popülerlik mevcuttu. Türkiye'de yaklaşık bir 3 yıldır falan popüler. Biz de burada kendi müşterilerimizi zaman zaman çekiyorduk ama Daha sonra bu işi neden ticari bir faaliyete dönüştürmeyelim diye düşünerek bu işe giriştik. Stüdyomuzun bir kısmını hani iris fotoğrafçılığı konusunda geliştirdik. Çekimlerimizi bu şekilde yapıyoruz. İlgi şöyle, ilgi var. Yani ilk çıkan şeylere zaten sürekli bir ilgi oluyor. Genellikle de yeni nişanlanmış çiftler, yeni evlenmiş çiftler, özellikle aile, çocuklu aileler bu fotoğrafı tercih ediyor. Fotoğraflarını çekiyoruz. Genellikle 2, minimum 2 oluyor. İşte maksimum 4, 5, 6'ya kadar çekmiş olduğumuz kişi sayısı oluyor. Düzenlemelerini yapıyoruz. Düzenlemelerini yaptıktan sonra da işte kişinin tercihine göre anahtarlık, kolye, tablo, cam baskı, çerçeveli fotoğraf, artık ne istiyorsa, nasıl bir ürün istiyorsa ona göre ürününü hazırlayıp ailelere, çiftlere, arkadaşlarımıza teslim etmeye gayret ediyoruz. Şimdi şöyle, göz bebekleri herkesin birbirinden farklı, farklı olduğu zaten çekimlerimizde de görüyoruz, belli oluyor. Öncesinde hani bunu teorik olarak bir bilgi olarak biz biliyorduk. Yani tüm göz bebekleri aynı parmak izi gibi birbirinden eşsiz, farklı diyorlardı. Çekmeye başlayınca da bunu gayet güzel bir şekilde gördük. Yani özellikle şu şekilde oluyor bazı durumlarda. Vatandaş dışarıda gözünün hani mavi olduğunu zannedebiliyor ama çekimini yaptığımız zaman, makro çekimlerini yaptığımız zaman göz renginin farklı olduğu ortaya çıkıyor. Kendisi de şaşırıyor. Yine dediğim gibi hani özellikle retina kısmı, iris retinası eşsiz bir veya da şöyle diyebiliriz, yani büyüleyici bir güzelliğe sahip olduğu için gerçekten farklı fotoğraflar, farklı hissiyatlar ortaya çıkabiliyor. Bundan dolayı da hani aynı parmak izi gibi eşsiz olduğunu, birbirinden farklı olduğunu söylememiz gayet normal.